Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Ben Kaan, hoş geldiniz öncelikle. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar açıklama kısmından kuşlarımın sefer videolarını izleyebilirler. Bazılarını oraya attım. Her yıl oynattığım kuşlardan. Kuşlarım yıllardır tek bir soy halinde ve bunları üretip bunların soy ağacını geliştirmeye, aynı kuşları birbirleriyle daha iyi, daha güzel bir yerlere ulaştırmaya çalışıyorum. Uçurduğum alan da bu şekilde dar bir alan. Şöyle iki bina arasında. Zaten sefer videolarını izlediğinizde buraya uçurduğum kuşları görürsünüz. Bugün eski takipçilerime daha çok hani onların anlayacağı şekilde videolar çekiyorum. Genelde yeni izliyorsanız videoyu geçmiş videolarda izleyebilirsiniz. Şimdi burada sizlere teke düşürdüğüm kuşlar var. Onları göstereceğim. Hani bilginiz dahilinde olsun ve benim de ileride izleyip de bu kuşlarda nasıl teke düşürdüğüme dair benim için hatırlamam amaçlı, hangi kuşun hangi yavrusu olduğunu hatırlamam amaçlı bu video bu arkadaşlar. Şimdi şu biliyorsunuz gümüş, dükkandan getirdim bunu. Gümüş kafaların yavrusu. Araplardan gelme. Erkek yine Araplardan gelme gümüş kafa olan kuşun yavrusu. Heh. Evet şimdi. Onu öyle düşürdük, kaybettik. Şimdi bu tarz iki tane güvercin kaybettim. Bir tanesi Arap, bir tanesi de beyazlardan olmak suretiyle iki tane. Bakın yavrular hiç yerinde duramıyor. Burada şu an 10 tane yavru var. Heh. İyi geliyor. Şimdi oraya düşen kuşları ben ellemiyorum. Ben kaldırsam eğer aşağı düşer. Ama kendi kendine gelirse bakın çok fena <laughs> İlk defa bu kadar sert yavru veriyor. Şimdi 10 parmağın onu da aynı olmuyor diyorlar ya dostlar. Mesela bazen bana diyorlar ki kuşların sıkıya giriyor mu? Girmiyor diyorum. Ama şimdi bak mesela ben bu kuşu sahiplendirmiş olsam bu kuş şu an biraz sertti. Yani çok değil. Düzleyip uçuyor da kaldırdığım zaman sinekliyor. Şu anda son 3 kanada geldiği için artık onu kaldırmayacağım. Ve kanatlarını tamamlayana kadar da biraz da kendini yumuşatır diye düşünüyorum yerde. Ki öyle oluyor yani. En güzel benim bu kuşlarda aldığım olay şu. Kendi kuşumdaki olayların neticeleri ve devamını biliyorum. Sürekliliğini biliyorum. Neler yapmam gerektiğini biliyorum. Mesela bir tane daha var. Hiç beklemezdim mesela benim kuşların altından bu tarz şu gök gelsin, şöyle düz gökler gelsin. Mesela şu gümüş kafa. Şu asıl anneleri Arapların baba tarafı Arap, anne tarafı gök dostlar. Şu tarz gök kuşlar. Bu tarz kuşlar. O yüzden aralarından mesela bak nadide parçalar bu bozu atmış. Örnek veriyorum gökü atmış. Şu dumanlıyı atmış. Şu ve şu kardeşler bakın bu bunun kadar sıka girmedi. Bu biraz daha sertti. Bunu biraz daha uçurayım dedim. Bak göstereceğim şimdi kaldırabilirsem. İşte.
Az önce kümesten bir çıkışı vardı. Mesela bundan önceki videolarımda göstermişimdir. Bu bayağı teke düştü. Bakın hatta uçup gidecek herhalde. Gitmesin diye de elimizden geleni yaparız. Heh, gitmesin. Bu da son 3'te. Bunu uçurmayacağım artık. Alttan kuşlar kendi kendine pırıltı veriyor ona mesela. Son 3'te bir kuyruğu da kırılmışmış. Onu da ben çektim gelsin diye. Onu da kaldırmıyor. O da teke düştü. Bu bariz oldu şu an. Bunun tek olması gereken şey biraz nefeslendireceğim bunu. Sonra başlatacağım. Bak mesela. O da mesela oldu bayağı. Ama işte bunları uçuracak biraz şey lazım. <laughs> Yürek lazım. Çünkü kaybediyorum dostlar. Gidiyorlar. O kadar emek veriyorum, kayboluyorlar. Üzülüyorum ondan sonra. Ama giden kuş olsun. Yeni yavrular var. Onlardan uçuracağız. Mesela bunlar bak şu iki kuşla bunların hepsi kardeş dostlar. Şu alalar hariç, beyazlar hariç, tamam mı? Koyu renklerin hepsi birbirleriyle akraba. Burada bir tane dışarıdan kuş yok. Şu alalar hariç. Alalar beyazlarla akraba. Alalar beyazların kırığı. Bir tane bende damgalı bir erkeğim vardı. Sahiplendirdim onu, onu sattım. Sattığım arkadaş da kaybetmiş zaten. Bu şekilde şimdilik kuşlar. Eksik kuşum mu var burada? Yok. Ama kuşların hepsi canlı. Heyecanlı. Bakalım. Şurada biraz yavrulara bakacağım. Yavru kontrolü yapıyorum. Bak lan. Bak. Heyecanlı. Gördünüz mü? <coughs> Şundan da çok ümitliyim ha. Şu da çok güzel başlayacak. Bu da aşırı heyecanlı. Bunlar da şimdiden kovalanmaya hazır aslında. Kovalasam kovalarım. Şunun biraz daha oluşmasını bekliyorum. Şu biraz daha. Şu mesela hatırladınız mı? Şeyli bir kuş vardı. Patili dediğim. Ördek ayak. Ördek ayak Şaziye mi? Pakize mi? Ne demiştik ona? Ördek ayak Şakize, Pakizemiz duruyor. Yani şimdilik olaylar bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu kuşlarımızı yemleyelim. İçeride bir tane güzel beyaz yavrum var. Beyazları da makasladım bu arada dostlar. Onlar da bayağı tüye girdiler. Aşırı tüydüler. Şu beyaz mesela aşırı tüylü. Bak şu arkadaki yavru da çok hoşuma gidiyor ha. O da çok güzel bir yavru. Dur şimdi içeriği bir kontrol edeyim. Yavruya bakalım da içeride kuş kaldıysa çıkaralım. Şu yavru. Mesela bu tarz yemleme yaparken şu yavru biraz geride durduğunu gördüm. Bakın şunun. Onu şimdi kursak kontrolünü yapacağım. Bazen yemi gördünüz mü bak. Bu şekilde kalka kalka esneyecek biraz. Taklayı azaltacak dostlar. Bak o da öyle. Şu da teke düşecek. O da teke düşmeye yakın aslında. Teke düştü düşecek. Şu uçan var ya bak. Esniyor, gördünüz mü? Ama daha sert almamış kendini. Bu da tüyde. O da son 2'de 3'te. Onu da aslında uçurmasak olur. Ama o zaten böyle çok sert de olmadığı için onu uçuruyorum hala.
Bak. Bak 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 bak. Biz ne yapacaktık? Şunun kursağına bakacaktık. Onun kursağı evet dolu. He, niye dolu? Ben çünkü onların içine yem koymuştum. Evet, şimdi hatırladım. Çünkü onlar biraz daha böyle ufak boy olduğu için. Şimdi bazen ben mesela kuşları ayırıyorum. Mesela şu uçacak boy, tamam mı? Şuradaki kuş ufak boy. Bunların arasında, bunların kümesinde yem olur sürekli. Şunların kümesinde yem olmaz. Bunlar yem adaptasyonu eğitimine başlarlar şimdiden. Çünkü uçum kuş olacaklar için. Bakın şunun nasıl tüye girmiş. Şu anda yavru almıyorum artık dostlar, tüye girdiği için kuşlar. Bunlar zaten benim kuşlar akıllı, kendi kendine yumurtayı kesiyorlar tüyden zamanında. Hepsi nasıl peşime geliyor, gel. Benim kuşlar çoğurunca gelir. <laughs> Bakayım. Burada bir tane beyaz bebeğimiz var. Ay maşallah, bunu da fullemişler. Aa, markalı. Kaşlı güzel bir tane tek yavrum var burada da. Güzelce ne büyüyor bakın. Maşallah deyin la şuna. Şunun hatırına bir maşallah yazın yorumlara. Kanat altı tüylerine bakıyorum, patlatmış. Güzel. Yakında bu da yeme düşer. Abbas. Anam anam anam, bir tane de burada var bak. Bunu göstermeyi unuttum size. Alayım da. Aa. Anam anam anam, bir tane de dumanlımız geliyor. Bunu da kanalda çekiliş yapayım mı la size? He? Patikli Şaziye'nin kardeşi. Altıba kardeşi. Bir tane daha Patikli Şaziye gibi geleydi vermezdim. Para da verseniz vermem. Patikli Şaziye'ye 5000 lira verdiler, vermedim mesela. Bazen parayla değişilmeyecek şeyler var dostlar. Ha vurdu bak, gördünüz mü? Az önce dedim ya bu teke düşmeye yakın diye. Bazı kuşlar yeme atlamıyor. Onlar önlerinde yem olanlar var. Yesinler. Geçen bulgur verdiydim. Bulguru eritememişler. Bulguru çok verirseniz kuşlar eritemiyor dostlar. Şöyle yakından çekeyim. Sizler de kuşları görün bu arada. İyicene yakından görün. Yavrulara bakın. Nasıl ayrılıyorlar beyazlar ve Araplar. <laughs> Ama iyi oldu ya. Güzel göklerim de oldu mesela. Gökbeneklerim de oldu. Dumanlarım da oldu. Araplarım da oldu. Şimdi onları hep kendi aralarında mesela gökleri göklerle, dumanlar dumanlarla işlerim.
Ya da mesela bir tane gümüş kafam var. Gümüş kafaları Araplarla eşlemeyi seviyorum. Çünkü ataerkilde ilk başta eşleme, bu kuşların soyunu ilk tutturduğum an eşlemesini söylüyorum size. Gümüş kafa, gök ve Arap'la eşleştirmiştim. Çalışma o şekilde devam ediyor. Şimdiki çalışma sürecimde de kuşların kendi içinde çalışıyorum mesela. Soy çalışması. Hep yavrular çapraz olarak şekilde gidiyor. Oyunlu kuşların stillerine göre birbirleriyle eşliyorum. Dişileri, erkekleri. Erkeklerde mesela örnek veriyorum bazılarında biraz yüksekten alır. 2 metreden alır. Dişi 1 metreden alır. Onu onunla eşlerim. Ya da işte örnek veriyorum erkek 3 takla oynar, 4 takla oynar. Dişi 1 takla oynar. Atıyorum yani. O erkekte de 3-4 takla, erkekte de 1 takla dişiyi eşlersiniz. Ya da o dişiyi elinizden çıkartırsınız, tamam mı? Salaklık edersiniz. Gidersiniz 3-4 takla oynayan kuşla 3-4 takla oynayan kuşu eşlersiniz. Sıka sokar sokar kaybedersiniz. Sokar sokar kaybedersiniz kuşlarınızı. Ondan sonra dersiniz ya kardeş bizim kuşlar hep sıra girip girip kayboluyor, kanat patlatıyor. Sert kuşu sert kuşla eşleştirirsen eğer sert yavrun olur. Daha sert bir yavru gelir altından. Daha hırslı. O yavru da kanatlarını patlatır. Yani çok hırslı kuş iyi olmaz. Az hırslı kuş olacak. Bak. Ayağını yerden kestiği zaman kuş fırlayacak. Ayağını yerden kestin mi fırlıyor bunlar. 10 saniyede 20 metre çeker seferini. Doyursunlar şimdi karınlarını. Şimdi çok az yem vermeyeceksiniz. Çok fazla da yem vermeyeceksiniz. Bunun orantısını siz tutturmanız gerekiyor. Çok fazla yem verirseniz kuş kilo alır, uçamaz. Çok az yem verirseniz de kuş hastalanır, uçamaz. Çok zayıf kalır, güçsüz kalır, uçamaz. Ama ikisinin orantısını tutturursanız bu işte yeminizin içerisine karışık yem de katabilirsiniz. Kuşunuzu örnek veriyorum sabah uçuruyorsanız enerji versin diye karışık da verebilirsiniz. Ama karışığı kızdırmayacaksınız yani. Kuşu kızdıran yemlerden vermeyeceksiniz. Onu ayrıyetten kendiniz yapmanız gerekiyor. Şimdi tutar da kuşu kızdıran içinde fiye olur, ne bileyim kenevir tohumu olur. Bunlardan olursa çekirdek olur. Bunlardan olursa kuşunuz çabuk kızar. İçinde ne olacak? Aspir olacak. İşte ne bileyim aspir dedikleri onda aspir yem olacak. Beyaz şöyle çekirdek gibi. Ondan verebilirsiniz. Buğdayınızın içine karıştırabilirsiniz. Veya bezelye tanesi karıştırabilirsiniz ufak bezelyelerden.
Şimdi bu şekilde yemlemek yavruları çok fena şekilde uçutturursunuz, eğittirirsiniz, tamam mı? Bir yandan hani sürekli kuşlar kalkıyor ya. Kanat antrenmanı yapa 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 yapa. Ama hazır kuşunuz varsa mesela burada kalkacak ya. Hazır kuşunuz olduğu zaman yemi şöyle direkt döküyorsunuz sahneye. Şu şekilde. Kuş kalkmadan yemini yiyor. Buraya yeter. Bunlara yeter. Bakın ne kadar güzel sıralı yiyorlar. Ne çok kuşum olmuş lan. Yavruları getirince tabii dükkanda da var 4 tane. Ya işte bazen sevdiğim insanlar yazıyor böyle. Kıramıyorum, tamam mı, sahiplendirmeye. Ben kendime ayırdığım kuşlar, bana kuş kalmıyor ondan sonra. Bana kuş kalmayınca da ben de kuşsuz kalayım mı? Kalmam. Yavruyu biraz fazla alıyorum. Mesela bu sene kendime damızlık ayırırım bir iki takım. Öyle. Araplardan damızlık bırakırım. Arap yavrularımdan mesela bak kaç tane olmuş. Getirdim hep. Arap yavrulardan iki tane kaybettim. Bir tane yavru kaybettim. Şununla aynısıyla. Şunun kardeşlerinde erkek yavru kaybettim bir tane. Şu dişi, şu dişi. Oradaki dişi. Erkek hiç yok Araplardan. Şu da dişi. 4 tane dişim var. Lan bir sene oluyor amına. Yüzlerce erkek oluyor. Bir sene oluyor full dişi oluyor. Yani var ya. Dengesini tutturamıyoruz olayın ya. Olayın dengesini tutturamıyoruz abi. Ya havalardan da alakalı herhalde ya. Ya benim kuşların da sıkıntısı şu. Bir yavru verdiği zaman ya iki dişi veriyor ya iki erkek veriyor. Bak şu beyaz uçacak ha. Belli etti kendini. Bak bu beyaz da bu beyaz kardeş. Şu şundan bir gün sonra çıktı bak. Aradaki farkı görüyorsun değil mi? Yani küçük olan yavru, büyük olan yavru biraz daha hevesli. Küçük olan da işte 15 gün sonra falan aynı onun kıvamına gelir. 10-15 gün sonra. Oradaki benim hatam ne mesela? İkisinin de aynı kıvamda olmamasının sebebi altına ben şey çekmedim. Sahte çekmedim. Hiç ellemiyorum. İkisi bir gün arayla çıkıyor. Beton düşmüş oraya. Kuşlar beton yiyor ya. Niyeyse anlamadım. Bundan sonra böyle dostlar. Kuşlar böyle şey olduğu zaman tam zaman işte tam çağına geldik yani. Ocak'ta Şubat'ta yavru alacaksınız. Bu Ağustos ayına kadar ne kovalarsanız. Yavru mesela soranlar var işte, yavru kışın uçar mı? Kışın yavru uçar dostlar. Bütün hayvanlar uçar. Yeter ki kümesiniz eksi 15'in altına düşmesin. Eğer kümesiniz eksi 15'in altına düşüyorsa uçuramazsınız. Hayvanlar ölür. Yavrular hastalanır, ölür. O soğukta üşür üşür ölürler hep. Kümesiniz sıcak olursa, iyi olursa hayvanı uçurursunuz. Hayvan uçar, gelir kümesine de girer. Suyunu da içer. Hastalanmaz. Suyu ılık olması lazım her zaman. Kuş uçumdan geldikten sonra soğuk su içmemesi lazım. Bunlara dikkat edeceksiniz. Hava şartlarınız neyi gösteriyorsa ona göre kuş besleyeceksiniz.
Mersin'de, Antalya'da, Akdeniz bölgelerinde besliyorsanız suyunuz sürekli taze olacak. Değiştireceksiniz. Çünkü sıcak su çabuk bayatlar, çabuk yosunlanır. Hayvanlarda peynirleme yapar, dış çiçek yapar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Benim şu anda çok büyük problemim yok. Küçük suluklar kullanıyorum ve sürekli tazeliyorum onları da. Gün boyunca yetiyor zaten bir suluk. 2 günde bir tazeliyorum ya da bir günde bir tazeliyorum. Bu size kalmış. Büyük suluk koyarsanız kuşlarınız hastalanabilir, bilginiz olsun. Çünkü su çabuk ısınıyor. Isınan şeyde çabuk bakteri üretir. Hayvanlarınız hastalanır. Bu tarz güzel bilgiler veriyorum sizlere işte. Sizlere bilgi verirken aynı zamanda kuşlarımı da seyrediyorum mesela. Eleştiri yapıyorum mesela. Bakıyorum hangi kuşta ne var, neyi ne zaman uçuracağız. Bunların matematiğini hep yaparım ben. Örnek veriyorum, bir tane kuşum uçma geldi diyelim, tamam mı? Şu kuş zaten gelmiş, ben şimdi şunu. Şu. Bak. Bu. Bunu hemen, tamam mı, şu sete kondurmaya çalışırım. Kaybetmeden. Bak belli zaten, pikelerini görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak. Keza. Pike yapan kuş, ben uçmaya hazırım abi. Bana bir yol ver. Yolumu bulayım diye. Bak. Bu uçmaya hazır değil bak, gördün mü? Kaldırdım oradan oraya. Ama bu arkasından kalkan bu hazır. Bu hazır. Bunların hepsi uçma hazır dostlar. Bunlar var ya, yarın gelir trap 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 koyar koyar gider. Kaybetmezsek tabii. Şu öncekini kaybetmeyeydim, çok iyiydi la. Önce bir tane arabam vardı. Ulan bir güzel sıkaka girdi hayvan. Öyle de güzel gelip yerine iniyordu. Bir gün bir uçurdum. Rüzgar aldı götürdü, bir daha da getirmedi. Atmaca aldı büyük ihtimal ya. Babam şurada iki tane atmacanın şeyini çekmiş. Fotoğrafını çekmiş. Nerede bu? Şimdi uçuracağım gümüş kafa şu mu? Nerede la o gümüş kafa? Gümüş kafa vardı. Kayıp mı ettik? Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bunlar hep uçmaya hazır. Ha, gümüş kafa burada. Şunları bir şurayı kapatayım da. Geç la bila. Geçiyor mu çıkıyor mu oğlum, ne bok giyeceğini bilemiyor. İçeride yavrusu var, ona kusacak. Ha, onu satıyor. Öyle güzel. Bunlar ne demek biliyor musun? Yarın sefere geldiği zaman şöyle gelir bak kuş. Böyle girer sefere. Hepsi pikeli kuşlarımın. Siz bunlardaki pikeyi görmüyorsunuz. Mesela ben sefer videolarını bak açıklama kısmından bak. Kuş da şuradan kopar gelir, tamam mı? Orada pikesini yapar. Şu telin orada keser pikeyi. Dümdüz iner. Oradan sonra kalkar. Yani benim kameram kötü. Allah izin verir de kanalımız büyürse bir gün güzel yerlere gelirsek, yani para kazanırsam iyi bir kamera alır, gökyüzünde çekeriz. Yani nasip arkadaşlar, belki de Güzel bir yere de taşınabilirim. Teraslı yüksek bir yerde. Oraya taşınırsam o zaman daha iyi kuşlar uçururum. Her sabah güzel kuşlar atarım. Daha güzel seferler seyredersiniz. Bak her uçurduğumda hayvan pike yapar mı? Yapıyor işte Meret. Bak. Kalk da oğlum şuraya bir konla. Şimdi oraya konduracağım, tamam mı? Oraya kondurduktan sonra bu kuşu oradan etrafı görecek, tanıyacak. Sen kalk bir takla at. Ya bu daha tam olmamış. Şu. Bebelere bak, bebelere, bebelere, bebelere. <laughs> Maşallah lan. Yavrular ne kadar istekli la. Şuna bak. Lan maşallah yazın la, ölmesinler la. Oo, anam anam. <laughs> Acayip hoşuma gitti la. Baba baba. Terasta adam pike atıyor la. Onun da hoşuna gidiyor biliyor musun uçmak? Yoruldu ama. Bunlara var ya bir çıkaracağım böyle. Bunlar iyice biraz ekelesinler. Bir koyacağım poşeti, vırr dağılacaklar. O zaman işte o gün hiçbir kuşçunun kuş uçurmaması lazım. O gün sizin kayıp gününüz. Yani ne zaman uçurmayacaksınız o gün? Cumartesi pazar kuş uçurmayacaksınız. Cumartesi pazar kuşçular hep kuşlarında olur. Hep dışarıda olur. Cumartesi pazar yavru uçmaz. Bu da size gizli bir bilgi. Secret. Bak şunun kafası yoluk ya. Bunun kardeşi şu. Bu ikisi kafası yoluk. Bunun bak hepsi tüyleri çıktı. Bu da yakında teke düşecek. İnşallah dişidir Allah'ım da. Mesela bu, şu 1, 2, şu 3. Ondan sonra şu 4, şu 5. Bak saydığım 5. Bir de şu var 6, 7, 7, 8 kardeşler bunlar. Bir tane büyüttü herhalde bir tanesi. 8 tane aynı kuşun yavrusu var la burada. Hep de uçuruyorum. Bak birini de başlattım. İkisini uçuruyordum önce. Şu ikisini. Şu kanatlarını makasladım. Şu çok deli uçuyor. Öteki kardeşi nerede onu gökbenekli olacak bir tane teke düşürdüm. Ha şu işte bak. Kalk kız. Kalk da bir şov yap. Vur bir tane in. Fazla yapma. Heh. <laughs> Vurmadı. İlk çıktığında bayağı takırdattıydı. Neyse dostlar, buraya kadar izlediyseniz adamın dibisiniz. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup katıl butonundan destek verirseniz de, buraya kadar izlediyseniz zaten beni seviyordur. Katıl butonundan destek verirsen de eyvallah. Canımsın, sağ ol. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi üretimhane videosu geliyor. Devamında terasımızı çektik, kuşlarımızı çektik. Burada kuşlar ne alemde? Burada mematimiz duruyor.
Memo, ne haber? Memati'ye eşi atacaktım. Eşi tüye girmiş acayip bir şekilde. O yüzden atmadım. Bunlar tekrar yumurtladı. Bakın eşi de hard tüydeydi. Tam tüy çıkımına yumurtladı. Ellemeyeceğim o yüzden. Aslında yumurtalarını alsam iyi olur da gerek de yok. Dişi zaten bayağı bir dinlendi. Bunların altına sahte çekmiştim. Sahte sonrası yatıyorlar şu anda. Zaten hepsine karışık veriyorum. Güzelce tüylerini atlatsınlar diye. Bunlar tüyden çıktı. O yüzden yavruya bakmaya devam ediyorlar. Bunlardan bir çift böyle yavrumuz var. Şunun uçum videosu var zaten. Videonun açıklama kısmında kuşlarımın uçum videolarını görebilirsiniz dostlar. Burada dişi bir daha yumurtlamış. Bunlar devam ediyor çalışmaya. Bunların ikisinin de yavruları çok güzel uçuyorlar dostlar. Bunların kanatları biliyorsunuz Araplardan gelme bu tarafın. Bu tarafta da Araplardan gelme olan dişi var. Erkek de half size'dır. Benim özenle aldığım bir kuş. İyi para verip aldığım bir kuş. Burada yine Araplarım var. Bunlar tüydeler. Bak tüyde oldukları için yumurtlamıyorlar. Ama eğer yumurtlarlarsa belki yumurtalarını alırım duruma göre. Burada bir çift yavrum var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar yine Araplarım. Şurayı gösterdim, burayı gösterdim, buraları gösterdim. Şimdi erkeği göstereceğim. Beyaz erkeği şurada. Şu yavrulara bakalım bir. Yavruların gayet sağlığı, saati yerinde dostlar. 10 numara. 5 yıldız. Eğer yavru isteyen varsa verebilirim bunlardan. Bu yavrulardan. Evde de var. Uçurmalık isteyene uçurmalık, damızlık isteyene damızlık veririz dostlar. Şşt, hasta mısın lan? Yok, uyuyormuş zilide. Bu arkadaşımın emaneti. Gidecek o. Şurada bir tane bebek yavrum var. Bunun kötü bir huyu var. Bu bebeğin. Dişi bu arada bu kuş. Yemi döküyor aşağı. O yüzden bunu şuraya diğerlerinin arasına almıyorum. Bir de kanatlarını çekmiştim ben. Kanatları gelsin, uçmaya alışsın. Ondan sonra salmaya alırım. Bunları şimdi bakın şurada bütün sulukları ayırdım. Hepsine ilaç geçiyorum. Kür yapıyorum. Kür sonrası eşleme yapacağız. Bakın erkekler cıvıl cıvıllar, neşeliler. Bu neyin etkisi? Kürün etkisi dostlar. Kür sonrası hepsi devam ediyor. Bütün papağanlarım da mesela tüyden çıktılar. Papağanlarımız var. Bunlar da tüy sonrası harikulade olacaklarını düşünüyorum. Yani bakın bunlar var ya, ağzı yüzü pislik içindeydi. Hep çok kötülerdi. Dinlendiler şu an, bakın yuvalıklar hep kapalı. Hepsinin de. Bunlar iyice dinlenecekler. Bakın dişi de aynı güvercin gibi. Bunlar da kanat atıyor dostlar. Son kanadına gelmiş. Büyük ihtimal ben kürü bitirdiğim zaman hepsi tamamen de tüyden çıkmış olacak. Vitamin falan vesaire takviyesi de yapıyorum. Burada da mesela geçen sezon aldığımız yavrular var. Bak bak bak. 2, 3, 4. Bir tane burada var. Şurada benim yavrum 5. Bir tane de evde var benim. 6 tane yavru almışım. Bir sezonda bu kadar kuştan. 10 tane kuştan.
Öldürdüğüm de çok oldu. Ben de acemiydim. İlk besleyişim daha dostlar. Tecrübe ediniyorum. Bu tecrübeye göre eşleme yapıyorum falan vesaire. Şimdi bunlara iki tane yuvalık takacağım. Bir buraya bir buraya. Buradaki yuvalıklarla birlikte işte bir tane erkek var şu. Şunların ikisinin dişi olduğunu tahmin ediyorum. Bir tane dişiyi sahiplendireceğim. O dişiyi sahiplendirdikten sonra yani bir erkek iki tane dişiye basıp iki dişiyi de yatıracak diye düşünüyorum. Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bakalım işte bunların durumları böyle. Hepsi güzeller. Şimdi bunların yemlerini falan da değiştireceğim hepsinin. Onları ayarlayacağım. Şu dişim vardı mesela, şunun eşiydi. Bakın böyle duruyor hasta. Bunu da işte kür yapıyorum şu anda. O kürle birlikte inşallah iyileşir. 2 aydır bu kuş böyle düzeltemedim dostlar. Neler verdim neler. Ama yok diyor. Baba diyor. Zaten bir şarkı öğrenmiş. Şey, bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz diyor. Ama hiçbir akşam o akşam olmuyor. Ölse de kurtulsam diyorum ama vicdan azabı bana da böyle. Veterinere de götürdüm. O da bir bok anlamıyor. Bakalım. İşte şu anda son durumlar bunlar. Ha, ilaçlardan bahsedeyim. Kür dedim. Hepiniz merak etmişsinizdir. Kür ne veriyorum? Kür şey veriyordum. Benim doksimisim olacak. Nerede? Şurada. Ha. Evet. İlk önce 5 gün boyunca bundan şuna 1,5 cc şırıngayla çekip veriyorum. Şırıngası için nedir? 100 milim var zaten. 5 gün vereceğim. Hani 1 milimden 5-10 milim eksilmiş olacak bundan. Sonra bunun arkasından Doksimis'ten sonra ne verebiliriz? Bakın burada Simtay var. Muhabbetler için bunu verebiliriz. Sonra Nekrosit hem salmonella hem şey için verilebilir. Şurada ne varmış? Polivit vitaminimiz var. Bu sülfamezatinin içinde bak Filfucan var. Sülfamezatinin bitmişti. Keşke sülfamezatin de alsaydım. Kuşlara sülfamezatin de verebilirdim. Neyse sülfamezatin de alırız. Sülfamezatin de veririz kuşlara. Koksidiyoz için. Evet, şimdi Doksimis'i geçiyorum. Hem Doksimis'in içinde hem salmonella ile ilgili bir sürü hastalığı düzeltiyor. Hem de ishal ile ilgili kuşların dışkılarını bakın görüyorsunuz. Yeşilimsi bir dışkı var bunda. Bunu da düzeltiriz. Onları da ayarlarız. Hepsinin dışkıları güzel bir şekilde düzelecek. Bunları uyguladıktan sonra mesela bu şeyi uygulayacağım mesela. Doksimis'i. Ardından Nekrosit'i uygulayacağım 5 gün. Sonra bir burada Dolivita multivitaminim var bakın görüyorsunuz. Multivitamini uygularım 5 gün. Ondan sonra <laughs> Flower'ım var. Bak probiyotik. Probiyotimi veririm 5 gün.
Sonra simtayım var. Muhabbetlere simtaya geçerim 5 gün. 5 gün bunu veririm. Ardından 5 gün daha bunu veririm. Sıvı multivitamin. Sonra bakın burada <laughs> dolumin var. Tam eşi attığım zaman kuşlara da bunu vereceğim. Dolumin. Bunu şeyde vereceğim. Sularına vereceğim. Şunu da mamalarına katıştıracağım. Bu da yine yumurtlamaları ve azgınlaştırmaları için bir mama. İster sularına karıştırın. Bunun tarifinde bak 1 litreye bir çay kaşığı diyor. İster şeye karışın. Bunu bir çay kaşığı mamalarına atarım. Yesinler mamayla birlikte. Ayarlarız yani, sıkıntı yok. Üretimhanede bu şekilde.